Adana'nın merkez ilçesi Seyhan Belediyesi depremden etkilenen iller için iç çamaşırı ağırlıklı olmak üzere üretime geçti. Talep üzerine kefen dikimi de yapılıyor.
Burası Seyhan Belediyesi'ne bağlı dikim evi. Deprem öncesine kadar burada ağırlıklı olarak belediye çalışanlarının iş kıyafetleri üretiliyordu.
Şu an itibariyle kadın ve erkek montları, çocuk eşofmanları, kadın ve erkek eşofmanları başta olmak üzere e, iç çamaşırı da dahil olmak üzere kadın ve erkek üretimlerimiz başladı. Şu anda arkadaşlarımız da bunları yetiştiriyor. İlk etapta e, iki bin adet iç çamaşırı ürettik. iki bin adet iç çamaşırını şu an bölgelere gönderdik. Göndermeye de devam edeceğiz. Onun dışında yaklaşık e, bin beş yüz tane çocuk eşofmanı gönderdik bölgeye. Bir o kadar da eşof, kadın ve çocuk eşofmanı gönderdik.
Mesai saati gözetilmeksizin on beş personelle üretim yapıyor Seyhan Dikim Evi. Çalışanlar da yaraya merhem olmak için canla başla çabalıyor.
Şu anda iç çamaşırı üretiyoruz. Atlet e, deprem bölgelerine yollamak için. E, şu an bin tane elimizde var. E, dün öğleden sonra falan başladık. Bugün, bugün bitirmemiz gerekiyor.
Ondan sonraki ihtiyaçlara göre işte iç çamaşırı, battaniye, şal, e, arama kurtarma ekiplerine e, mont, bunları yapıyoruz.
Seyhan Dikim Evi çalışanları atölyelerinde depremzedeler için pijama, iç çamaşırı, uyku tulumu ve mont dikerken duygusal anlar da yaşanıyor. Çünkü dikim evinde deprem bölgelerinde can verenler için kefen de dikiliyor.
Biz kadınlar herhalde biraz daha duygusalız. Kefen üretimiyle ilgili bize kumaş teslimatı geldiğinde belki çok şey gelecek size ama biz bütün mesai arkadaşlarımla inanın burada saatlerce ağladık.
Seyhan Belediyesi giyim malzemesinin yanı sıra depremzedeleri soğuktan korumak için polar battaniye üretimi de yapıyor. Belediye çölyak hastalarını da unutmadı deprem bölgesinde. Onlar için bir süredir faaliyette bulunan fırınlarda glutensiz ekmek üretiyor ve glutensiz sütlerle birlikte deprem bölgesine gönderiliyor.